Platformu bu Ankara Kent Konseyi içerisinde dört tane meclis var. Bisiklet meclisimiz var, Engelliler Meclisimiz var, e, Gençlik Meclisimiz var, bir de Kale Meclisimiz var. Onun dışında da on beş yirmi civarında çalışma grubumuz var. Hepsi faaliyet halinde. Ee, çok da kaliteli, her biri birbirinden değerli insanlardan teşekkül eden bir danışma kurulu var. Ben de danışma kurulu üyesi olduğum için söylemiyorum ama diğer danışma kurulu üyelerinin <laughs> önemini anlatmak için söylüyorum. Çok güzel bir danışma kurulumuz var Ankara için. Hakikaten gönülleri, yürekleri çarpan insanlar. Ankara'da Kent Konseyi'nin içinde Ankara Kalesi Çalışmaları Meclisi'ni teşkil ettik. Bunu bir dernek olarak kurmak yerine bir sivil toplum platformu olarak devam ettirelim dedik. Dernekten dolayı dilimiz yanmıştı. Çok sıkıntılarını çektik. iki binli yıllardan itibaren Ankara Kalesi'nde dernek olmanın, dernek olarak çalışıyor olmanın büyük sıkıntılarını çektik. Hani e, sıkıntıyı çeken bilir, bilen bilir. Çok dert e, doluyuz. Dernekçilik bakımından sıkıntılıydı. Yıllar boyu bir tuvalet problemini çözemediğimiz, tuvalet problemi için uğraştığımız yıllar oldu. Yıllar boyu bir kalede tuvalet problemi çözemedik. elli tane elli çeşit problem sayabilirim. Güvenlik ayrı problemdi. Kalenin bütün kabloları dışarıdaydı. Elektrik kabloları, su tesisatı, gaz kabloları. Mehmet Tunçer Hocam zaman zaman onları fotoğraflıyor. Hala dışarıda dolanan kablolarımız var Allah'a şükür. Bir takım yerlerde depo veriyoruz. Yani kale bir rezalet, bir felaket haldeydi. Biz bu rezalete, bu felakete müdahil olamadık, olamadık. Yıllar boyu olamadık. Valilikle olmaya çalıştık, yürümedi. Belediyelerle işbirliği yapmaya çalıştık, yürümedi. Altındağ Belediyesi ile Büyükşehir Belediyesi her ikisi de aynı parti mensubu insanlar olmasına rağmen birbiriyle kelimenin tam anlamıyla tepiştikleri için kale belki on beş sene, yirmi sene e, geri kaldı. Sırf iki belediyenin birbiriyle tepişmesidir.
Kent Konseyi hoş geldin. <laughs> Kent Konseyi Başkan Yardımcımız, buyurun. Yani bunları büyük sıkıntı olarak e, yaşadık. E, çözemedik bir türlü, çözemedik. Toplantılar yaptık. Koordinasyon toplantıları yapmaya çalıştık. Çözemedik. Dernek, derneği, e, festivaller yaptık. Altı festival yaptık. Hatırlayanlar vardır, hatırlamayanlar, belki hiç duymayanlar vardır. Ee, Saat Kulesi'nin önünde yabancı misyon
Malkoçoğlu'nu getirdin.
Malkoçoğlu'nu getirdik. Cüneyt Arkın'ı, Allah, evet, e, Malkoçoğlu'nu getirdik.
Rahmet eylesin.
Ne, neler yapmadık? Avusturya, İtalyan, e, Fransız grupları geldi. Jonglör grupları burada gösteri yaptı. E, yabancı misyon, yabancı misyon orkestra eşliğinde Saat Kulesi'nin önünde dans etti, dans. Yani Saman Pazarı'nda, At Pazarı'nda yabancı misyon, büyükelçiler, eşleri dans ettiler. Bunları yaptık yapmaya ama kale gelin dedikçe, o zaman yola çıkarken kaleyi görmeyen, bilmeyen, sevmeyen kalmasın demiştik. Hatta bu notu Müdür Hanım Mustafa Koç rahmetliye iletmiş olduğu gibi bu Kale Derneği kuruldu. Bunlar işte kaleyi görmeyen, sevmeyen, bilmeyen, kalma, tanımayan kalmasın diye de bir sloganları var demiş. Mustafa rahmetli bana not yazdı. Ya bu lafı çok tuttum abi. İlk fırsatta Ankara'ya işte ilk geldiğimde kale için neler yapabiliriz? Onun da aklında bir vakıflaşma, kale için özel bir vakıf kurma düşüncesi, projesi vardı. Ee, ömrü vefa etmedi. Koç ailesi işte sadece Divan Oteli, Koç e, Müzesi ile iktifa etti. Ama onlar da muazzam işler. Yani düşünün, bir Koç Müzesi Türkiye'de bir ailenin yapabileceği, kurabileceği en önemli e, imza atılacak işlerden birisi. Bir Erimtan Müzesi hakeza. Bir Pusat Müzesi Muhittin kardeşimizin bir daha dünyada zor kurulur Pusat Müzesi. Herkes okçuluk yapıyor, okçuluk vakfı diye artistlik ediyor ama bizim Muhittin kardeşimiz burada müzesini kurdu, okçuluğu. Muazzam bir müze. Görmeyenler için söylüyorum.
Bugün aramızda yok. Her toplantımızın değişmez varlığıdır. Birten Hanım bir e, eşiyle birlikte bir satranç müzesi kurdu. sekiz yüz elli adet satranç sergileniyor. İçinizde kim gezdi desem çoğunuzun gezmediğini biliyorum. Yani ço- gezmeyen vardır çok. Yani bunlar hep kaybedilmiş kültür değerlerimiz, kültür varlıklarımız bunlar. Bunları görmek lazım. Anadolu Medeniyetleri Müzesi, biraz evvel oradaydık Bekir Bey'le birlikte. Başkent Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencilerinin bir sergisi açıldı. Müthiş güzel bir sergi, fotoğraf sergisi. Ve içeride müthiş, yani anlatmakla, görmeyince anlatmanın bir anlamı yok. İçeride müthiş bir porselen ve çini sergisi var. Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Biliminin hazırladığı bir sergi. Bütün bunları niye anlatıyorum? Bu kale sadece kale diye düşünmesi gerekmeyen bir yer. Ee, kale, kalenin etekleri filan bizim işte doğup büyüdüğümüz, efendim gelip eser sinemasına çıktığımız filan alan değil. Değil mi dostum? Sen eski esnafsın. Babam veya ben senden de eskiyiz.
Deli Pekşen İşçidir.
Evet, değil mi? Ee, kale o değil. Kale, Etnografya Müzesi, kale, kalenin eteği. Devlet Resim Heykel Müzesi, kale, kalenin eteği. Devlet Konuk Evi, kale, kalenin altı. Birinci Meclis, ikinci Meclis, Ulus, Hacettepe, Hacet arka, Hacettepe arkası, hamam arkası, hamam önü, Hacı Bayram. Bu eski şehri tarif ettiğimiz bir mekan, Yahudi Mahallesi. Yahudi Mahallesi ile ilgili Faruk Bey'le en son iki e, çalışma yaptık. Bekir Bey'le Yahudi Mahallesi'ne gittik, gezdik, ne yapabiliriz diye baktık. Hala Yahudi Mahallesi'ne Altındağ Belediyesi mi bakacak belli değil. Büyükşehir mi bakacak belli değil. Hala Çevre ve Şehircilik Bakanlığı mı bakıyor belli değil. Hala şu an şu dakika itibariyle söylüyorum. Ondan sonra herkes her kafadan bir ses çıkıyor. Ya burayı niye kimse yapmıyor? E yapmaz. Yapacağın adı olması lazım, adresi olması lazım. Koruma, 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 koruma. Bekir Bey'in dairesinin adı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Dairesi.
Bekir Bey geldi, eski görevleri bizi ilgilendirmiyor. İlgilendiriyor elbette, Türkiye'yi ilgilendiriyor. Ürgüp'ü Ürgüp, Kapadokya'yı Kapadokya yapan kişidir Bekir Bey. Ha, Gölbaşı'nda o da ayrı. Ama Kültür ve Tabiat Varlıkları Dairesi Başkanı olduğundan bu tarafa Bekir Bey'le biz yakın çalışma imkanı bulduk. Allah razı olsun demekten gayrı bir şey şahsım adına söyleyemiyorum. Ee, soykırım diyoruz. Geçenlerde bir yerde açılışta, e, metrodaki açılışta e, te- televizyon kanalı çekim yapıyordu. Dedim ki soykırım sadece insanla ilgili bir iş değil. Soykırım tarihle ilgili bir iş, kültürle ilgili bir iş. Tarihe de soykırım yapabilirsiniz. Kültüre de soykırım yapabilirsiniz. Sanata da soykırım yapabilirsiniz. Suriye'de IŞİD'in yaptığı soykırım değil midir? Yani heykelleri yerle bir etti. Bir şehri yer etti. Neydi şehrin ismi?
Pompeipolis.
He?
Pompeipolis galiba.
Evet, yerle bir etti. E, Kafkaslar'da, Azerbaycan'da binlerce, binlerce Ermeni işgali altında kültür varlığı tahrip edildi. Birleşmiş Milletler'in Kültür ve Tabiat Varlıklarının Korunmasına dair sözleşmesi var. Taraflar ona imza atmışlar. Büyük ihtimalle Ermenistan da imza atmıştır. Atmadıysa niye atmıştır yani. Ama gelip Karabağ'ı altını üstüne getirip Hocalı'da, Kelbecer'de, Karabağ'ın bütün şehirlerinde bütün kültür varlıklarını, kütüphaneleri, müzeleri alt üst etti Ermeniler. Böyle bir hayat gerçeğiyle karşı karşıyayız. Soykırım, soykırım işte. Bir örnek vereceğim. Çok basit bir örnek. Gözümüzün önünde büyüyen bir örnek. Şu kalenin çatlağı, surun çatlağı. Surun çatlağıyla kaç senedir uğraştık Bekir Beyciğim? Dört senedir, beş senedir çatlakla uğraşıyoruz. Kale surunun çatlağı. iki bin yıllık, iki bin yıllık kale. Galat, Frig, tarih görmüş. Ahi Cumhuriyeti, Ahileri, Ahi Şerafettin Efendi'yi görmüş bu kale. Veya Ahi Şerafettin Efendi bu kalenin topraklarında dolanmış. Ahi Şerafettin Camii UNESCO listesine girdi. Arslanhane değil, kullanırken ismi doğru kullanalım. Ahi Şerafettin Camii.
Gordion'la birlikte UNESCO koruma listesine alındı. Müthiş bir şey, müthiş bir başarı. Bu başarıda Polatlı Belediyesi, Polatlı Tanıtım Merkezi, Kültür Tabiat Varlıkları Büyükşehir Belediyesi, Kültür Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'nın büyük emeği var. Emeği olan herkesten Allah razı olsun demek lazım. Şimdi bu kalenin sur çatlağı büyümeye başladı. Yahu fotoğraf çeker Mehmet Tunçer, ben fotoğrafları alırım. Cumhurbaşkanı, Başbakan, Kültür ve Turizm Bakanı mektupla dosya yapıp göndermediğim yer kalmadı. Kulakları çınlasın, Yüksel Erimtan müthiş bir adam. Yani yaşayan bir efsane Yüksel Bey. Erimtan Müzesi'nin kurucusu, muazzam bir müzeyi kurdu o da. Yüksel Bey içim kan ağlıyor diye fotoğrafları paylaştı. İş makineleri, ben fazla şey bilmem, ihale, sözleşme vesaire o işlerden anlamam. İş makineleri tabana kadar, kale surunun tabanına kadar e, car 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 işliyor iş makinesi filan. Zaten e, bir de Rusya bir ev eve verdiler. altmış ton çimento döküldü eve, çatlak büyüdü. Şimdi o çatlağı hepimiz gözlemledik. Birinci günden itibaren o çatlağı görüyoruz. Koç Müzesi'ne giden görüyor, Erimtan'a giden görüyor, kaleye gelen görüyor, kale kapısından içeri giren görüyor. Biz görüyoruz. Belediye görüyor, Altındağ Belediyesi görüyor, Kültür ve Tabiat Varlıkları e, bak, görüyor, Kültür Bakanı görüyor, bakan, bakanlık mensupları görüyor. Bakan yardımcısı hanımefendiyle oturdu, bin beş yüz watt sesi dinliyoruz kale çatlağının karşısında. bin beş yüz watt bangır bangır bağırıyor, bangır bangır. Ha. Şimdi bu soykırım yıkılsaydı yıkılmadı, Allah'a şükür yıkılmadı. Yıkılmadı. Şu anda yazışmalar yapıldı. Sağ olsun Bekir Bey konuya el attı. Bekir Bey Büyükşehir Belediyesi'ni ikna etti. Büyükşehir Belediyesi Kültür Bakanlığı'nı ikna etti. Kültür Bakanlığı ile Büyükşehir Belediyesi arasında yapılan bir anlaşma mucibince de şu anda gördüğünüz gibi e, ihale bitmiş ve e, müteahhit e, sur duvarlarıyla ilgili Çalışmaya başlamış bulunuyor. Hadi yıkılsaydı, bu soykırım değil miydi arkadaşlar? Soykırım illa insana mı olur? İlla insanı mı öldürürsünüz? iki bin yıllık Galat'tan kalan, Frig'den kalan, Ahi Şerafettin Efendi'den kalan sur yıkılsaydı biz soykırım yapmış olurduk, inanın. Ermeni'den beterdik. Yani Ermeni bize soykırım yaptı diyor. Biz, biz kendimiz kendimize soykırım yapmış olurduk. Kale duvarını yıksaydık, yıkılsaydı. Allah'tan yıkılmadan kurtuldu. Şimdi Kayabaşı, İbrahim'in kulakları çınlasın, Kayabaşı yıkılıyor. Kayabaşı'nı bir taraftan Altındağ Belediyesi yıkıyor, bir taraftan Büyükşehir yıkıyor. Mülkiyet problemleri var. Her problem çözüldükçe yıkılarak bu tarafa doğru geliyor Kayabaşı. Kaleyi hep beraber yaşıyoruz arkadaşlar. Bugün Bekir Bey'i bahane ederek son laflarımı söyleyeyim. Hep beraber kaleyi yaşıyoruz. Bekir Bey emekli olsa da, ayrılsa gitse de bizle beraber bu kavganın içinde olacaktır, inanıyorum. Bu kavganın biz içindeyiz. Ankara Kale Çalışmaları Meclisi olarak biz içindeyiz. Özgün Bey, kendi vakfı, Eğitim Dostları Vakfı, inşallah beraber olacağız. Eğer burada bir binamız olursa işin içindedir. Seyfettin Bey dostumuz, Ankaralılar ve Ankara'yı Tanıtma Vakfı Başkanı. İnşallah eğer elimize geçerse yapılan tahsis, bir tahsisle Büyükşehir Belediyesi'nden bir yerimiz olacak kale içinde. Orada oturup bu çalışmaları organize edecek, koordine edecek bir yerimiz olacak. Sizleri misafir edeceğimiz bir yerimiz olacak. İnşallah en, en yakın zamanda bu iş olsun diye uğraşıyoruz. Bütün bunlar kolay bir mesafe alınmadı. Birinci, ikinci sokak sağlıklaştırması çalışmaları Bekir Bey zamanında birinci dönemde bitti. Üçüncü dönem sokak sağlıklaştırması çalışmaları devam ediyor, devam edecek. Şimdi bütün bunlar kale ve çevresinin yaşadığı, yaşamaya çalıştığı güzellikler. Sadece burası değil. Hal elden geçirildi, Anafartalar Caddesi elden geçirildi, Posta Caddesi elden geçirilecek, geçiriliyor. Bütün bu çalışmaları bu Eskişehir'in, Old City'nin çalışmaları olarak Bekir Bey yürüttü. Bekir Bey olmasaydı bugün buraya geldiğimiz bu mesafede bulunmazdık diye düşünüyorum, öyle zannediyorum. Sağ olsun. Şimdi hı, Şimdi beş dakika konuşurum, daha da fazla konuşmam dedim ama lafı uzattık. Bu vesileyle kaleyi, Ankara Kalesi'nin meselelerini anlatmış olmaya çalıştık. Ankara Kalesi'nde otopark problemi çözülmediği müddetçe bu kale ne kültüre, ne sanata, ne turizme yar olmaz. Söz bu. Otopark problemini çözmemiz lazım. Büyük bir ihtimalle Arkeopark'ın önüne bir otopark yapılırsa, Altındağ Belediyesi'nin yıktığı yere bir otopark yapılırsa, ben kendi inancım veya düşüncem olarak daima dile getiriyorum. Hem Altındağ Belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi nezdinde Kayabaşı'ndan girişe sağlı sollu bir tarafını Altındağ'ın, bir tarafını Büyükşehir'in yapacağı iki otopark oraya yapılırsa, yani bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz civarında aracın park edeceği bir şekilde otopark çevreye yapılır ve kale yayalaştırılırsa bu kalede kültür olur, sanat olur, turizm olur. Bunu sağlama yolunda, bunu sağlama yolunda gayretimizle bugüne kadar Bekir Bey bizi yalnız bırakmadı. Bundan sonra da yalnız bırakmayacağına inanıyorum. Kendisine hoş baht diliyorum. Hoş baht diliyorum. Böylelikle, böylelikle bir kale e, çıkışı yapmış, çıkış eyledik. Azeriler öyle diyor ya, bir çıkış eyledik. Bu vesileyle bir kale çıkışı eyledik. Sağ olun, teşekkürler.
Tabii.